Sen onun öyle süklüm püklüm durduğuna aldanma. Ne yaptı etti başardı. Evleniyorlarmış ayol. Evleneceğiz diyor.
Teklifi Sinan etti Meliha teyze.
Ee ne olacak? Kim bilir oğlanı oraya getirinceye kadar neler etti bu. Ah Adnan Bey, ah Adnan Bey sağ olacaktı ki. Tövbe.
Ne oldu?
Şurada bahçede oturuyoruz. Bunun suratını bir... Evden bir kaçışı var. <laughs> Acıklı acıklı. Bir de baktı ki tabii bizim mahallenin bütün kadın. Ay altısı birden karşısında. Ay bu neye uğradı şimdi? Ay bizimle boşa çıkmak kolay. <laughs> Ay gözümün önünden gitmeyecek. Ay o surat hiç gözümün önünden gitmeyecek.
Rahatlamışsındır.
Aman ne rahatlayacağım be kızım. Aklımda, gönlümde bir sürü sıkıntılı böyle. Kötü kötü şeyler.
Kaçacaklarından mı korkuyorsun?
Evladım sen bilmiyor musun Sinan'ı? Sinan Nuh der, peygamber demez.
Ya yine de ben öyle bir şey olacağını zannetmiyorum Meliha teyze. Sadece sen değil, sonuçta Pelin'in de ailesi var.
Evlatçım iyi tamam da yani flörtün, sevgili olmanın şakası olur ama evliliğin şakası olmaz çocuğum. Bak kurban olayım. Bak bizlerden habersiz bunlar bir şey yapacak olur. Ne olur. Ne olur bak ben sana yalvarıyorum. Allah aşkına söyle bana.
Tamam söz. Bir şey olursa bundan sonra hemen gelip sana söyleyeceğim. Merak etme.
E tamam canım yani olmasın. Allah saklasın. Tabii ki olmasın yani olmasın da. Ay güzel Allah'ım.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.